Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Hemen bakıyoruz, bak buradan hop EZREAL veriyor oyun bize. Hocam Fiori'leri alalım. Sadece ikilik olması için alalım. Bakalım hocam bize buradan ne atıyor. Bir tane de V veriyor. Oyun bize sibernetik mi git diyor anlamıyorum ama. Öyle bir yol çiziyor gibime geliyor bize şimdilik. Bir tane de önce alsak mı diye düşünüyorum ama bence gerek yok ya. Veya Popüler'i alalım. İkilersek Poppy'yi de koyarız. En azından fena olmaz ama bir tane Leon'a verseydi daha iyi olurdu. Dur bakalım buradan ne atacak şimdi. Evet hocam bakıyoruz buradan ne atmış. Saldırı hızı atmış ve Leon'a verdi. Popüleri satıp level alıp Leona'yı alacağım. 3 sibernetiğe çıkacağız. Bu bize şu anlık yeterli olacaktır. Evet bakalım güzel kardeşimizle kapışıyoruz. Güzel kardeşimiz iki tane şey koyduğu için bizden bir tık önde. Bizi aldı. İki casusun çünkü hem saldırı hızı var. Bir de ebedi yapmış Shaco'ya. Shaco'nun ebedilisi ile bizi alt etti. Şimdi buradan Shen'le Twist'i şimdilik alalım. Elimizde dursun, duruma göre bakarız. Bakalım hocam yabancı 17. Bu arkadaşımızı muhtemel kuvvetle alırız gibime geliyor. Evet bu arkadaşımızı aldık hocam. Şimdi buradan Twist'i biri veriyor. Onları da alalım. Twist'i biri de elimizde dursun şu anda. Arenadan seçimimizi yaptıktan sonra bir level alırız. Arasında karar veririz. Duruma göre koyarız. Bu arkadaşımız iki zaman bükücü, iki tane de koruyucu koymuş. Ama bizim Fiori'mizi atladığı için Rakan, onun için bu kötü oldu. Bu bizim maçı almamızı sağlayacaktır. Evet. Eğer ki Rakan Fiori'ye değil de başka birine atlasaydı maçı o alabilirdi ama öyle yapmadığı için alamadı. Bu güzel hocam. Ama sonradan seçmemiz bizim için kötü. Şimdi buradan ne alacağımıza bakalım. Yetenek gücünü veya zırhı alalım. Bakayım bir tane daha zırh var mıydı bizde? Yok. Ama yetenek gücünü de alabiliriz diyecektim ki yetenek gücünü hemen almışlar. Ne alalım? Zırh alalım o zaman. Evet zırh alalım. Bir tane daha zırh bulursak dikenli yelek yaparız.
Şimdi buradan Neko'yu satıyoruz hocam. Bir level alıp hemen Blitz'i koyuyoruz. Hem dövüşçü hem zaman bükücüyü açmış oluyoruz. Bu da bizim bir tık öne geçmemiz demektir. Şimdi 6 tane sibernetiğe çıkar mıyız hiç bilmiyorum. O yüzden duruma göre bakacağız hocam. Bir tane donmuş yürek Leona'ya yapmak istiyorum. Yanlış yaptık. Evet, yanlış yaptık. Bu bizim için kötü oldu. Şunun üstünde donmuş yüreği yapalım. Kenarda dursun. Leona'ya veririz muhtemelen hocam. Leona güzel taşır donmuş yüreği. Evet, burayı da aldık rahatlıkla hocam. Şimdi bunu hemen donmuş yüreği Leona'ya veriyoruz. Ama lobide muhtemelen Leona şey yapan var, biriktiren var ve bana hiç düşmedi. Düşmemesi garip yani. Normalde düşmesi lazım. Bir bu arkadaş biriktiriyor. Birkaç kez arayalım. Twist'i, Twist'i, EZREAL verdi, V verdi. Alalım hocam. Bir tık daha aratmak istiyorum. Leona'ları verdi. Leona'ya ikiledik. Bu bizim için gayet güzel oldu şu anda.
Burayı da aldık muhtemel kuvvetli hocam. Hem de çok temiz aldık. Direkt tık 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 hallettik. Hocam burada Wukong'u almak istiyorum. Neden dersen hem zaman bükücüyü üçleriz hem de öncüyü açmış oluruz. Ondan sonra da duruma göre Shen veya Twisty'yi koyarız. Blitz'i de alalım. Blitz'i de çünkü üçleriz şimdi. Kafamız gayet rahat olur. Buradan bize umuyorum ki güzel itemler atacak. Evet hocam, bize burada Blitz'i ikilettirdi. Bir zırh verdi, bir yetenek gücü, iki de para verdi. Blitz'i de alalım. Şu anda hiç kimse sibernetik veya zaman bükücü gitmediği için biz hepsinden daha önde olacağız. Evet, büyücü giden var, semavi casus. Bu bizim için çok iyi oldu. Çünkü kimse bizim yaptığımız kompu gitmiyor ve bizim daha çok öne çıkmamızı sağlıyorlar şu anda. Yani erkenden ikileyip veya üçleyebileceğiz. O yüzden bizim için gayet çok güzel oldu. Bir de şimdi burada erkenden level alabiliriz. Çünkü bizim karakterlerimiz hep ikilik veya üçlük olduğu için erkenden level almamız bizim için daha olumlu olur. Şimdi burada birkaç kez aratmak istiyorum ve Blitz veriyor. Başka Fiori'yi üçlemeyeceğim. Üçlemek istemiyorum çünkü. Blitz'i alırız ama Blitz bizim işimizi görür şimdilik hocam. Şimdi bir dahaki partta eğer ki olur da Shen'i ikileyebilirsek Shen'i ortaya koyarız. Ama Shen'i oldu ki ikileyemedik. Onun yerine direkt Twisty'yi koyarız. Bizim için daha olumlu olur. O yüzden bekleyeceğiz. Şimdi Mordekaiser bizimkini keser gibi duruyor. Ama bizde de donmuş yürek olduğu için uzun süreceğe benziyor. Muhtemelen biz alacağız ama. Yok, Morde de açtı. Biz de ultimizi açtık. Biz aldık. Evet. Çünkü bizde hem saldırı hızı hem donmuş yürek vardı. Şimdi burada level alabiliriz. Level alıp Twisty'yi koyalım. Birkaç kere aratalım. Bakalım bize ne verecek? EZREAL verdi. Shen verdi. Çok güzel. Bunları hemen kalsın burada. Burada zaman bükücümüzü üçlemiş olduk. Bir dahaki level alışımızda da yere Wukong'u koyarız. Zaman bükücüyü 4, öncümüzü de 2 yapmış oluruz. Bu da bize ayrıyetten bir bonus kazandırır ve bizim için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakalım şimdi. Burayı da çok rahatlıkla alacağız. Çünkü adam hiç ikileyememiş. İkilese bile bizimkiler şu anda daha güçlü olduğu için biz alacağız. Tabi maçın ilerleyen dakikalarında hiçbir şey belli olmaz. Geri de düşebiliriz. Çünkü herkes aynı kompu gidiyor. Aynı kompu gittiği için dönebilirler. Duruma göre ayarlayacağız.
Buradan ben eldiven almak istiyorum. Veyahut da yetenek gücünü almak istiyorum ama eldiven kalacaktır. Eldiven alırız. Xin Zhao'daki eldiveni hemen yok. Direkt Jhin'deki eldiveni çekelim hatta. Dedim ki adam koştu aldı. Biz Xin Zhao'daki eldiveni çekelim. Problem değil. Önemli olan eldiven almamızdı. Eldivenimizi de aldık. Şimdi buradan eldiveni satıyoruz. Blitz'i alıyoruz. Ezreal'ı alıyoruz. Bakalım Fiori'ye son fısıltı yapmaya gerek yok. Ama Gunzo'nun hiddeti yapabiliriz. Gunzo'nun hiddeti güzel gider. Bunları da böyle kenara alalım. Shen'i de ikilersek ama Wukong'u koyacağız. O yüzden bizim Shen'e şu an ihtiyacımız yok. Duruma göre ilerleyen dakikalarda ne koyup ne koymayacağımıza karar veririz. Kimle kapışıyoruz? Muhtemel kuvvette bu arkadaşı da aldık. Çünkü büyü direnci var. Bizde büyücü yok. Büyü direnci yapması birazcık kötü olmuş. Ama lobide büyücü vardı. Onun için yararlı olabilir. Ama bize işlemez. Burayı da aldık hocam temizinden. Hadi alın artık. Morde de ölmüyor. Bakar mısın ne güzel tanklıyor. Şimdi burada ne aratacağız? Ne de level basacağız. Birazcık faiz yemeye çalışacağız. Hatta 50 faize çıkarsak bizim için çok güzel olur. Leona'ya son fısıltı yapmaya gerek yok. Ama Titan'ın azmi Leona'ya yapabiliriz. Titan'ın azmi güzel. Kullanıcı hasar aldığında kritik vuruşla birikebilen %2 hasar ilavesi kazanır diyor. Bu bizim için gayet güzel bir şey. Aa bak bu adam Malphite üçlemiş. Şeye de Serap vermiş. Bu buna birazcık bizi belki zorlayabilir. Alabilir hatta. Ama bilmiyorum, duruma göre bakacağız. Ama aldık gibi görünüyor şu anda. Evet, Vision'u alır mısın bizim için? Yok, almayacağız. Aldı Vion'u. Çok güzel. Burayı da aldık. Buradan bir liste Lucian'ı alacağım. Çünkü Lucian hem tetikçiyi açıyor hem Sibernetiği 4'e çıkartıyor. Sibernetiği altılamayız ama olur da altılarsak bizim için iyi olur. Evet, bakalım buradan bayağı bir item attı bize. Spatula atmış. Çok güzel. Bir tane Neko. Evet, bir tane şey yapma şansımız oldu. Karayel yapma şansımız oldu. Karayel'i Blitz'e yaparız diye düşünüyorum muhtemelen. Evet, Blitz'e Karayel'i yapalım. Arkadakini direkt kaldırmış olur. Eldiveni de Ezreal'a yapacağım. Ezreal çünkü daha fazla hasar vurmasını istiyoruz hocam. Hadi bakalım. Burada biz burayı da muhtemel kuvvetli alırız gibime geliyor. Hem de rahatlıkla alacağız.
Aldık mı? Aldık. Tamamdır. Hop, buraya vuracak. Wukong döndü ama bir etki etmeyecek. Güzel. Şimdi burada 50 golda çıktıktan sonra yer basarız ve Wukong'u koyarız. Ama 50 gold'un üstüne çıkıp 50 gold'un faizini sürekli yemek istiyorum. O yüzden bekleyeceğiz. Bu savaşı yaptıktan sonra muhtemelen eğer ki kazanırsak 50 gold'un üstüne çok rahatlıkla çıkarız. Zaten buradan bir altın verecek. Biz 50 golda çıkmış olacağız. Ama bu adam sıkıntı çünkü Jhin ikilemiş. Jinx ikilemiş. Jinx ikilemesi bizim için bayağı bir kötü. Hadi Fiora at ultini evladım. Helal olsun. Tam burayı da aldık rahatlıkla. Güzel. Buradan Ezreal'ı alıyoruz. Kalan paramızı şeye veriyoruz. XP almaya yatırıyoruz. Tamam, güzel. Evet hocam, burayı da muhtemel kuvvetle rahatlıkla alırız gibime geliyor. Umduğum gibi olur diye umut ediyorum. Aynen. Dediğim gibi burayı da rahatlıkla alacağız. Çünkü bize donmuş yüreğin faydası çok fazla. Yok, alamayacağız mı? Ama ben win streak'imin bozulmasını istemiyorum. Ama bozuldu herhalde win streak'imiz hocam. Geçmiş olsun. Buradan Lulu'yu almak istiyorum. Kritik eldivenini eğer ki kalırsa. Lulu kalacaktır muhtemelen. Kimse almadı ama V de alabilirim. V'yi üçlerim. Bakalım kimler neleri alıyor. V'yi alacağım ya. V'yi artık ikilemek istiyorum çünkü. Lulu'yu o adam aldı. Biz de Lulu'yu alalım o zaman. Evet, şimdi level alıp bu Wukong'u koyabiliriz hocam. Hemen bunu da satalım. Kritik eldivenini şu anda kimseye vermeyeceğim. Birkaç kere aratmak istiyorum. Blitz verdi. Twist'i verdi. Blitz'i 3 dedik. Bu bizim için çok güzel oldu. Blitz çünkü çektiğine tek atacak hocam. Bizim için çok iyi oldu şu anda bu. Twist'i koyduk yere doğru. Ben Twist'i koyduğumuzu bir an olsun unutuyordum. Satacaktım. Hop çekti, tek attı. Bakalım bu arkadaş bize problem yaratacak mı acaba? Evet, büyücü olduğu için problem yaratabilir bir nebze de olsa. Ama Blitz'e bakar mısın? Blitz deli gibi hasar vuruyor. Uf. Blitz tek başına maçı mı taşıyacaksın yavrum? Sakin ol, dur. O bizi alır. O bize her türlü alır. Boş ver. Tamam, güzel. Şimdi level aldığımız için birazcık aratabiliriz. Lucian'ı da alacağım. Ezreal'ı da alacağım. Tamam, birazcık durmak istiyorum burada.
Çünkü tamam, Ezreal'ı belki üçleyebilme şansım var ama Ezreal'ı sırf bu yüzden aratmak istemiyorum bir Ezreal için. Yine büyücü geldi. Ne kadar çok büyücü olan insan var. Epey bir büyücü var. Ben bu kadar büyücü olduğunu hiç görmemiştim. Dikkat etmemiştim lobiye. Ama dikkat etmem gerekiyormuş anlaşılan. Büyü direnci kasmam lazım birazcık. Buradan V'yi aldık hocam direkt. Birazcık aratalım. Bize artık V verdi. V'yi alsak mı diye düşünüyorum. Alalım. Belki üçleyebiliriz. Birazdan parayı zaten tamamen level'a yatırmam gerekecek. Çünkü diğerleri de bayağı bir gelişmeye başladı. Birazcık da aratmam gerekecek. Onun yerine Lucian'ı da yere koymam lazım. Duruma göre parayı dengeli harcayıp bir şeyler yapmamız lazım. Şimdi buradan mana verdi, yetenek gücü verdi. Bunlardan ne verecek bakalım. Bu bir şey atmadı. Sen at bari. Evet, bu ne attı? Bu da para attı. Tamam. Güzel, 50 gold'un üstüne çıktık. Evet hocam, burayı alabileceğiz mi? Caitlyn'i çektik. Caitlyn'e tek aldık. Ama adamın Kayle'ı cidden güzel hasar vuruyor. Bakalım hop, bizim Wukong tam dönemedi. Tam dönseydi hepsini temizleyebilirdik. Üzücü oldu bu. Şimdi burada V'ye kritik eldiveni verelim. Bizim için yeterli olacaktır. Wukong'u alalım. Birazcık aratalım bakalım. Çünkü 2'ye çıkmamız lazım. Güzel, EZREAL verdi. Twist'i verdi. Ben Ezreal'ı üçlemek istiyorum. Ezreal'ın hasarı güzel çünkü. Tamam. Bundan sonra bizim amacımız yere Lucian'ı koymak. İki kere basalım. Yere Lucian'ı koyarız birazdan çünkü. Lucian'ı koymak bizim için gerçek anlamda önemli şu anda. Hem tetikçiyi açmamız lazım. Hem de hasarımızı bayağı bir güçlendirecektir Lucian. Buraya aldık mı? Aldık hocam. Easy'ydi. Buradan bize V verdi. V'yi alalım. Artık level basmamız lazım. Şimdi lobide büyücüler mi duruyor? Bakıyoruz hocam. Evet, lobide büyücüler duruyor. Büyü direncini biz alabilirdik ama o adam aldı. Hiç problem değil. Biz buradan ne alalım diye düşünürken şu Leona'yı alayım. Onu Ezreal'a veririz. Ezreal vururken yanında arkadakilere de hasar verir. Burada bunu satıyoruz. V'yi alıyoruz. Level'e basıyoruz. Hatta level'i direkt bassak mı 50 gold'u yemeyi düşünmeden? Bence basalım derken zaten basmış oldum. Hop, Lucian'ı da buraya koyuyoruz hocam. Aratalım ama şu anda arayıp da bulabileceğimiz bir şey var mı diye düşünüyorum. Twist'i verdi. Bir tane de V verdi. Çok güzel.
Bizim işimizi bunlar çok rahatlıkla görecektir. Lucian'ı almayacağım. Lucian işleyecek vaktim olmaz. Savaşmaya başlamışız. Bakıyoruz hocam. Biz burayı alabilir miyiz? Yok. Bu adam birazcık daha sert gibi duruyor bizden. Ama Ezreal'a güvenmek istiyorum Ezreal'cım. Hadi canım, sana güveniyorum. Hadi Ezreal. Ezreal, sana güvenmekte hata ettirme bana. Vur bir tane daha ultini Ezreal. Çok güzelsin. Alır mıyız burayı? Biraz zor gibi görünüyor ama hadi oğlum. Hadi oğlum. Sen o Morde'yi kesersin. Sen Lucian aslansın. Beni pişman ettirmedin ya. Sen bir kralsın Lucian. Şimdi burada birazcık aratacağım. Lucian veriyor. Yine almayacağım Lucian'ı. Evet. Hadi oğlum. Bir tane twist'i ver bari. V verdi. Çok güzel. Bir tane daha V de versen olur dedim ki bir tane V verdi. Sen çok güzel bir detaysın. Tertemiz, kılçıksız oyun oynuyoruz. Lucian'a bir tane mana vereceğim. Tamam. Spatula hiç kimse de kullanamayacağız. Syndora'yı alabilirdik aslında 9. seviyeye gidersek diye ama 9. seviyeye gitmem muhtemelen. Evet, güzel. Hemen Caitlyn'i çektik. Caitlyn'i aradan çıkardık ama adamın Kayle'ına adam bayağı yatırım yapmış Kayle'a, bakar mısın? Of, Kayle'a o kadar yatırım yapmasa biz çok rahatlıkla zaten aldık ama daha rahat alabilirdik. Adam Kayle'ını taşıyıcı olarak kullanmış. Şimdi bu Kayn'dan bize ne atacak? Kayn'den bir dev katili atacak. Bu dev katili kime verebiliriz diye düşünüyorum. Lucian'a verebiliriz. Evet, Lucian'a dev katilini verebiliriz. Hemen bakıyoruz hocam. Muhtemel kuvvetle bunların hepsi paradır. Şu da dev katilini hemen alalım. Bunu Lucian'a vermeyi planlıyorum. Lucian bunu güzel taşır. Al Lucian. Sen bunu taşırsın. V7 3 dedik. Bizim kafamız şu anda bayağı bir rahat. İçimizde, gönlümüzde olduğu gibi kafamızda rahat. Evet, Syndora'yı alacağım. Belki level 9'a gideriz. Hiç belli olmaz. MF de alabiliriz aslında ama MF'yi alıp da koyacağımız bir yer yok şu anda. Lucian'ı da alalım bakalım. Tamam, hiçbir şey vermedi. Bir tane twist'i verir diye umut ettim ama MF'yi koymayacağım. Arıyorum. Hadi oğlum bir tane twist'i ver be. Canını yedim. Vermiyor. Olsun. Bu halde de kadromuz gayet bence güzel. Adamın bak iki tane cıvası varmış hocam. Adamını çekemedik. Bu bizim için bayağı bir kötü. Evet, cıvalı arkadaşlar bayağı sıkıntı oluyor bize. Çünkü biz full ani hasar üzerine, hani sütunlama üzerine olduğumuz için cıvalılar bize problem çıkarıyor.
Şuradan diğer Syndora'yı da alalım. Evet, Malmur'la kapışıyoruz. Bu arkadaş da yapmış. İki seraplı şeyi var. Ziggs'i var, siz söyleyin. İki seraplı Ziggs de sıkıntı hocam. Gerçekten sıkıntı. Herkes bir şeyleri oturtturmayı başarmış. Biz de oturtturmuştuk ama bu 6 asi şu demek oluyor. 210 kalkan demek. 210 kalkan da bizi gayet doçlayabilecek bir hasar. Bu 210 kalkanın zararını biz şu anda görmüş olduk. Şimdi bize bir tane bile twist de vermiyor. Ne yapacağız hiç bilmiyorum. V'yi yeniden şöyle çekelim. Ezreal'ı bunun yanına çekelim. Lucian da burada kalsın. Hatta bunları böyle dizebiliriz diye düşünüyorum şu anlık. Aynen. Şu anlık böyle durabilir bunlar. Direkt Bilzite'ın çektiğini direkt kesmiş oluruz. Bilzite şimdi kimi çekecek? Kasadin'i çekti. Güzel. Ama arkadaşlar Rakan olduğunu ben tahmin edemedim. Alabileceğiz mi burayı? Umut ediyorum ki alacağız. Umut ediyorum ki aldık mı? Aldık. Rahatlıkla aldık. Güzel. Emel Sayın arkadaşımıza veda ediyoruz. Adadan kendine iyi bakması için uğurladık onu. Buradan ne alabiliriz? Ebedi alabiliriz veya kefaret alabiliriz. Kefaret alalım bence de. Aynen. Kefaret bizim işimizi görür. Ebedi'ye zaten yetişemezdik. Şimdi bakalım kefareti kime verebiliriz? Kefareti Wukong'a verebiliriz. Wukong çünkü erken ölen bir arkadaşımız. Wukong'a vermemiz bizim için olanaklı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi evet, twist'i verdi. Tamam, güzel. Şimdi bunu satalım. Kefareti Wukong'a verelim. Çünkü Wukong ilk önce ölen arkadaş. Artık level almamıza da gerek yok. O yüzden sadece aratalım bakalım. Oyunun bize verdiği olanaklar ne verecekmiş? Syndora. Önemli değil çünkü level alamayacağız. Hiç gerek yok o yüzden. Buna da bunu verelim. Yıldız muhafızı özelliği kazansın. Mana kazansın yani. Evet. Bu çift civalı arkadaş. Bu bizim için sıkıntıydı hocam. Yine sıkıntı, yine sıkıntı. Çünkü çift civa demek bizim kötü etkilenmemiz demek. Alabildik mi yoksa? Oo, kefaret sayesinde aldık. Bu arkadaşa da adadan veda ediyoruz. Kendine iyi bakmasını umut ediyoruz. Şimdi son savaşımız. Bu arkadaşı alırsak easy peasy birinci olmuş oluruz. Ve kafamız rahat olur. Evet, bu 6 tane Asi olan arkadaş sıkıntıydı. Hala sıkıntı. Alabileceğiz mi bilmiyorum. Alamadık. Geçmiş olsun. Tebrik ediyorum arkadaşı. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz beğenip yorum atmayı sakın unutmayın. Ve kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.